Anlamadım kardeşim ya. Anlamadım kardeşim ya. on T L, on T L niye olmuyor kardeşim ya? O zaman bir kuruş olur diyorum. Olmuyor. beş kuruş olur diyorum. Olmuyor. Ne yapacağım? Hiçbir şey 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 olmuyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hiçbir şey olmuyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? O zaman yüz T L olmuyormuş. Olmuyormuş. O zaman yüz dolar olur diyor. Niye yüz dolar alıyor? Sadece oluyormuş ya. Ben de bilmiyordum. Oluyormuş ya. Ben de bilmiyordum. Oluyormuş ya. Ben de bilmiyordum. Niye biliyordum? Ben bilmiyor olaydım. Niye beş kuruş olmuyor? Şu bu niye olmuyor? Niye olmuyor? Niye olmuyor? Niye olmuyor? Niye hiçbiri olmuyor ya? Niye olmuyorlar? Yeter artık, ben gebereceğim. Niye olmuyor? İnanan varsa inanmaz. Bir çikolata, bir şu bu, bir jelibon yemem zaten, ben büyüğüm. Büyük değilim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Kardeşim bana ne? Bana mı soruyorlar? Bence bana sormuyorlar. Bence bana sormuyorlar. Bana sormuyorlar. Bence bana sormuyorlar. Bence bana sormuyorlar. Bence bana hiçbir şey sormuyorlar. Bana neyi soruyorlar? Bana neyi soruyorlar? Bana neyi soruyorlar? Bana neyi soruyorlar? Bana niye soruyorlar? Niye neyi soruyorlar? Bilmiyorum ben bunu. Ama yine de. Yine de.
Yine de altına bebe. Yine de altına sıçan bebeğin mükemmel mükemmel kokusunu alabilirim. Mükemmel. Niye böyle oluyor? Hayat niye böyle bir şey? İnanamıyorum, inanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Gerçekten. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. Hiçbir şeye inanmıyorum. Çünkü bu dünya boşluktan ibaret. Niye bunları söyledim ben de bilmiyorum. Ama beş kuruşa bir şey satsa ekonomi çok kötü. Ekonomi.